Ölümsüzlük mümkün mü? Ölümsüzlük. İnsanlık tarihinin en büyük hayallerinden biri. Mitolojilerden bilim kurguya, felsefeden tıbba kadar birçok alanda tartışılan bu konu, günümüzde bilimsel olarak mümkün olabilir mi? Yaşlanmayı durdurmak, ömrü uzatmak ve hatta ölümü tamamen ortadan kaldırmak mümkün mü? Biyolojik ölümsüzlük yaşlanma, hücrelerimizin zamanla bozulması ve işlevlerini kaybetmesiyle ortaya çıkar. Ancak doğada bazı organizmalar biyolojik olarak ölümsüz sayılabilir. Örneğin Turritopsis dohrnii adlı bir denizanası uygun koşullar altında yaşlanma sürecini tersine çevirerek gençlik aşamasına geri dönebilir. Eğer bu mekanizmayı insanlar üzerinde uygulayabilirsek yaşlanmayı durdurabilir miyiz? Genetik ve teknolojik çözümler. Bilim insanları yaşlanmayı yavaşlatmak ve tersine çevirmek için genetik mühendislik, kök hücre tedavileri ve biyoteknolojik yenilikler üzerinde çalışıyor. CRISPR gibi gen düzenleme teknolojileri sayesinde yaşlanmaya sebep olan genetik hataları düzeltebilir miyiz? Ölü hücreleri yenileyerek vücudu genç tutmak mümkün mü? Bilincin dijitalleşmesi, ölümsüzlük denildiğinde akla gelen bir diğer yöntem ise bilincin dijital ortama aktarılması. Beynimizdeki tüm anılarımız ve düşüncelerimiz bir gün bilgisayara yüklenebilir mi? Eğer bilinç dijital bir forma taşınabilirse fiziksel bedenin ölümü bir son olmaktan çıkar mı? Ancak bu yöntemin en büyük tartışma konusu dijital bir kopyanın gerçekten biz olup olmayacağıdır. Bilinç transferi ve yapay zeka. Bazı bilim insanları insan beyninin yapay zeka ile birleşerek bir tür dijital ölümsüzlük sağlayabileceğini düşünüyor. Beynimizin haritası çıkarılarak bir bilgisayar sistemine entegre edilirse, bir gün dijital bir varlık olarak yaşamaya devam edebilir miyiz? Felsefi ve etik sorular. Eğer ölümsüzlük mümkün olursa, bu insanlık için iyi mi olur, kötü mü? Kaynaklar nasıl paylaşılacak? Toplum düzeni nasıl değişecek? Sonsuza kadar yaşamak gerçekten arzuladığımız bir şey mi? Bilim her geçen gün ölümsüzlük fikrine bir adım daha yaklaşıyor. Ancak şu an için kesin bir çözüm yok. Belki de ölümsüzlük yalnızca insan hayal gücünün en büyük sınavlarından biri olmaya devam edecek. Peki sizce bir gün gerçekten ölümsüzlük mümkün olacak mı?